Güzel canlar, cümle cemimize günaydın. Sizlere bir iki konuda değinmek istiyorum. Sabah yürüyüşüne çıktık. Sabah uyandığımda bir son zamanlardır bazı videolara denk gelmeye başladık. İşte Peygamber kendi dilinde insanlara Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etti. Türklerin kitabı ne gibidir falan. Böyle paylaşımlar yapan canlarımız var. Şimdi güzel canlar, öncelikle şunu belirtelim. Bunu bizi yıllardır takip eden güzel canlar zaten biliyor. Araştırırsalar Peygamberin Türk olduğunu göreceklerdir. Şah-ı Merdan İmam Ali'nin de Türk olduğunu göreceklerdir. Tabii insan inkarcı topluluğuna dahil olunca kabul etmesi de zor oluyor. Dolayısıyla biz söyleyeceğimizi söyleyelim de kabul edersiniz etmezsiniz o sizin bileceğiniz iştir. Şimdi değerli canlar, size şöyle söyleyeyim. Dikkat ederseniz şöyle bir geriye dönük insanlığın yaratılışından bu yana Adem'i Sünni toplumu ne dedi? Biz dediler ensest ilişkinin çocuklarıyız dediler, değil mi? Yani Adem'in dört evlatı olmuş. Birinci üçüncüyle, ikinci dördüncüyle evlenmiş gibi hezeyanlarla bugüne kadar geldiler. Biz Aleviler olarak ne dedik? Biz işte cemlerimizde diyoruz ya hani biz üç bacıydık, güruhun ağacıydık, kırklar ceminde süpürgeciydik, kör olsun Mervan diyoruz ya hani cemlerimizde. Şimdi biz Alevi toplumu güruhun ağacı topluluğunu kabul etmişiz. Yani ensest ilişkinin evlatları değiliz. Yani bunu hiçbir zaman kabul etmedik. Etmiyoruz da. Şimdi sizlere şunu anlatmaya çalışacağız. İnkarcı nasıl olunulur? Biz güruhu Naci toplumundan geldik dedik. Onlar ise ensest ilişkinin. Yani orada güruhu Naci topluluğunu yani Adem'i kabul ettiler.
Şit peygamberin temiz soyunu inkar ettiler. Daha sonra dikkat ederseniz veli makamını inkar ettiler. Ebu Bekir, Ömer, Osman'ı kabul ettiler. Yani şunu söyleyeyim. Ali'yi kabul etselerdi o gün, o zaman Ebu Bekir, Ömer, Osman'ı inkar etmek zorunda kalacaklardı. Daha sonra 12 imamları, bu Abbasileri kabul ettiler. Yani 12 imamları inkar ettiler. Daha sonra yine evladı Resul olan erleri, pirleri Osmanlı döneminde inkar ettiler. Osmanlı'yı kabul ettiler. Yani günümüzde ise erenleri, pirleri, yani yine o evladı Resul soyundan gelen dedeler diyoruz aslında, onun doğrusu seyittir. Seyit kelimesi de D ile yazılır güzel canlar. Bunu birçok canımız yanlış biliyor. Ben de yanlış biliyordum zamanında. Ama zaman geçince insan öğreniyor. Onun arkasında ne var? Yezid T ile yazılır. Seyit D ile, yani yumuşatılır. Ama maalesef Yezid'i yumuşatmışız biz. Seyitleri arkasına T koyup o şekilde kötü bir anlam verecek şekilde getirilmiş. Yani bugün işte seyitleri, pirleri, erenleri, evliyaları inkar ediyorlar. Yani bir soyu dikkat ederseniz bir soyu inkar ediyorlar. Yani bir temiz soy gelmiş, onu inkar etmektir. Yani işin aslı budur. Yani bugün hacı hocaları, yani pirleri kabul etseler, hacı hocaları inkar etmek zorunda kalacaklar. Dolayısıyla dikkat ederseniz bir inkar toplumu gelmiş, yaratılıştan bu yana halen de devam etmekte. Ve üzülerek belirtiyorum ki birçok Alevi canımız da buna katkı sunuyorlar. Nasıl katkı sunarsınız? En basiti dilden ben Aleviyim dersiniz ama pir darına durup rıza lokması vermezsiniz. Dolayısıyla bu da oraya bir katkı sunmaktır. Şimdi <clears throat> Bir soyu inkar etmek böyle bir şey. Yani inkarcı toplumuna katılmak böyle bir şey olmalı. Bu bizim kendi düşüncemiz. Peki ne dedik? Peygamber onlara kendi dilinde, hani Kur'an-ı Kerim diyor ya, onlara anlasınlar diye kendi dillerinde Kur'an'ı indirdik diyor. Yani Arap toplumuna evet peygamber gelmiştir. 124 bin peygamber gelmiştir. Hangi toplumlara geldi gitti onu tabii ki nerelerdeydi bunlar? Bunların dördüne kitap verilendir. Gerisini biz bilemeyiz. Yani hangi peygamberin hangi ülkede veya o bugünkü ülkeler gibi bölünmüş bir durumda mıydı, ona ben yorum yapamayacağım. Lakin şunu biliyoruz. Türk yurtlarından İbrahim Peygamber, Nemrut'un zulmünden kaçan İbrahim Peygamber biliyoruz. Yani o Arap topraklarına yerleşen, yani o gün oraya kaçan, kaçan derken onun zulmünden kaçıyor. Yani korktuğundan değil de. Daha sonra Peygamberler Diyarı diye bildiğimiz Türkiye'de yine Peygamberler Diyarı var. Şimdi yani peygamberler evet o topluma Türk yurtlarından gitmiştir. Yani bu demek değildir ki Türkler peygambersizdi veya ne bileyim yani böyle laf kelime oyunlarıyla peygamberlikten uzaklaştırma anlamına gelmez. Dolayısıyla güzel canlar, bunu sizlere bir şekilde anlatmaya gayret ettik dilimizin döndüğü kadarıyla. İşte bir de şunu anlatmaya çalışalım. Alevi Türk'ü var, Sünni Türk'ü var. Yani bunları da ayırt etmek lazım. Yani şimdi Sünni Türkler atıyorum Hacı Hoca'ya biat ettiyse biz evladı Resullere ikrarımızdan dönecek miyiz? Asla hayır. O söylemde kalır ancak. Ama Alevilik sonsuza dek devam edecektir. O kişilerin kendisi Alevilikten dönmüş olabilir. Ama Alevilik devam edecektir. Bir şekilde bir yerlerde mutlaka baş gösteriyor. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Dolayısıyla işte sosyal medyalarda bu şekil kısa kısa sözlerle gençlerimizin beynini sulandırıp Yani işte İmam Ali'den uzaklaştırma, peygamberlikten uzaklaştıraraktan, çünkü bir toplumu yok etmek istiyorsanız köküyle oynamanız gerekiyor. Dolayısıyla işte bizim kökümüz de oraya bağlı olduğu için böyle kelime oyunlarıyla gençlerimizin aklını kullanmasını erozyona uğrattılar. Yani akledemiyor birçok gencimiz. Tabii güzel gençlerimizi tenzih ederekten söylüyoruz. Birçoğumuz mesela şöyle gençlerimiz şöyle geliyor. Ya dede işte İslam gelirse ne olacak Türkiye'de? Ya güzel gençler, siz at ile it izini karıştırırsanız böyle sorular sorarsınız tabii ki. Yani Muhammedi İslam ile Emevi İslam'ını karıştırırsanız tabii ki böyle saçma sapan sorular soracaksınız. Yani normal karşılıyoruz ona da, yani kimse alınmasın ama yani yanlış yola sapmak istemiyorsanız şöyle bir bundan 30-35 sene önceki Aleviliğe bakın. 40 sene önceki Aleviliğe bakın. Yani Avrupa'da bir takım Alevi kılıklı kişilerin baş göstermesinden önceki Aleviliğe bakın sevgili gençler. Ondan sonra dedeniz, atalarınız nasıl bir Alevilik yaşamış? Eline, beline, diline, aşına, eşine, işine, sözüne, gözüne, arına, darına, carına sahip olan bir Alevilik sürmüşler. Yani uygulamışlar. Şimdi muhabbetimizin başında dedik ya, veli makamı, yani Hazreti Peygamber Efendimiz ne yaptı? Veli makamını tebliğ etti, değil mi? Şimdi dolayısıyla biz İmam Ali'yi inkar eden bir toplum değiliz değerli canlar. Veli makamı nedir derseniz, Efendimiz tebliğ etti, İmam Ali de uyguladı. Biz Aleviler de manaya gittik. 1400 yıldır Aleviliğin yol edep erkanını uyguladık. Değerli canlar, değerli gençler, bakın burasını dikkate almanızı istiyoruz. Uygulama makamıdır. Yani veli makamı uygulama makamıdır. Şimdi işte aramızdaki fark budur. Alevilik, Sünnilik ile. Şiilik yine bambaşka bir şey. Yani orada da ayrışıyoruz. Onu da anlatmaya çalışalım.
Şimdi değerli canlar, ibadet şeklimiz ayrıdır Sünni canlarımız ile. Yani onlar 5 vakit namaz kılarlar. Biz ise pir darında cemal cemala, didar didara, kadın erkek ayrıştırmadan beraberce ibadetimizi uyguluyoruz. Yani yerine getiriyoruz. Şiiler de, Caferiler de biz de Aleviyiz diyorlar. Yalnız bizim gençlerimizin karıştırdığı bir nokta var. Namaz kılan Şiilerle namaz kılan Caferiler ile bugün cemal cemala, didar didara, halkacık namazı dediğimiz ibadet şeklini karıştırmayalım değerli canlar. Bakın, Anadolu Türk Aleviliğinin ibadet şekli halkacık namazıdır. Evet, madem ki bir namaz kelimesi var ise ki biz o şekilci namazı kabul etmiyoruz. Ama onların anlayacağı dilde söylemeye çalışıyoruz. Bu sefer de bizim gençlerimiz diyor ki ya madem namaz vardı siz niye kılmıyorsunuz? Onlara anlatmaya çalışırken bizim gençlerimiz dikkat ederseniz ikrarından dönme gayreti içine girmişler. Onların namazıyla bizim namazımız aynı değildir. Onlarınki şekilcilik namazıdır. Yani duvara karşı dururlar, kıbleye dönerler, ibadetlerini öyle yerine getirirler. Bizim ise kıblemiz insanı kamildir. Yani birbirimizde insanı kamili gördüğümüzde birbirimizin kıblesi oluruz. Dolayısıyla cemal cemala, didar didara ibadet yaparız. Caferiler de Sünniler gibi ibadetlerini yerine getiriyor. Şiiler de, yani bugün Şii demek taraftar demek. Tamam da neyin taraftarısın? Bunu karıştırmayalım. Yani onun için Şiilikle Aleviliğin arasındaki fark budur. Yani kısaca sayacak olursak, şekilci namazdan beri olup 30 gün Ramazan'dan şeker bayramı dedikleri bayramdan uzak olup Hac, onların inandığı gibi hac meselesine değil, onu tabi ileride daha detaylı anlatırız. Daha doğrusu hac, yani bunların saymış olduğu 5 şartı onların inandığı gibi değil de Alevice inanılan şekilde yerine getirene biz Alevi diyoruz. Yani Ali taraftarı. Ondan sonra Caferiler de aynı yapıyor, Şiiler de aynı yapıyor, Sünniler gibi. O zaman yani şimdi biz Caferi mi olduk veya Şia mı olduk? Bunu karıştırmayalım gençler. Karıştırmayalım. Bunun vebali büyüktür. Dolayısıyla siz yolunuzda Mansur gibi darda, pir darına durup rıza lokması veriniz. Güzel canlar, sizlere bildiğimiz kadar bir şeyler anlatmaya çalıştık. Hepinize iyi bir pazarlar diliyorum. Sabah yürüyüşünde öyle bir coşa geldik. Bir şeyler anlatmaya çalıştık. Yolumuzu yolsuza, işimizi pirsize, nursuza, ikrarsıza, ikiyüzlüye uğratmasın Cenab-ı Allah. Duvarımızdan taş, gözümüzden yaş düşürmesin. Ceddim Ahmed-i Muhtar, Muhammed Mustafa'nın şefaatinden ayırmasın. Hazreti İmam Ali el Mürteza'nın pirimiz üstadımız Hünkar Bektaş Veli Efendi'min sevgisine dahil eylesin. Gerçeği hür mümine ya Ali.
Hak nefesin inkar eyleyen talip, İblistir bu cemden sürülüp gitsin. Hakkın divanında yüzü karadır, efseldir defteri dürülsün gitsin, dürülsün gitsin. Hakkın divanında yüzü karadır, efseldir defteri dürülsün gitsin, dürülsün gitsin.